Senem'in sunduğu Avustralya Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Haberimizin başlıkları: Victoria'da koronavirüs, Avustralya'da ikinci dalga, Qantas'ta 6000 kişinin işine son verildi. Yasaklar geliyor mu? Victoria'da koronavirüs yüzünden hasta olanlara 1500 dolarlık yardım. Vergilerde devlet yardım edecek mi? Merhaba, ben Senem. Böyle eğlenceli bir girişten sonra size Avustralya'da neler oluyor biraz anlatmak istedim. Avustralya Ana Haber Bülteni dediğime bakmayın. Kendimce hazırladığım bir haber bölümü olacak bu sizin için. Hemen Victoria ile, yani yaşadığım eyaletten başlamak istiyorum. Bugün 26 Haziran Cuma ve şu anda elimizde hali hazırda 33 tane korona vakası var. Bunlar genellikle kuzey taraftaki mahallelerde, bir de biraz güneydeki mahalle. 33 kişiden 7'si yoğun bakımda. Bunlardan ikisinin durumu kritik. Peki ne oldu da tekrar koronavirüs geri geldi? Bunun herhalde Müslüman toplumların bayramlaşmaya gitmesi, bayramda böyle ev ziyaretleriyle olması ve hatta ve hatta korona testi yaptırmış birinin pozitif çıktığı halde aile ziyaretlerine giderek koronavirüsünü yaydığı söyleniyor. Şu anda benim mahallemde olmak üzere 10 mahalle hotspot dedikleri mahalleler arasında. Peki nedir bu hotspot? Yani çoğunluğun gözüktüğü, koronavirüsünün tekrar ikinci dalgasının başlıyor olabileceği yerler. Peki Victoria hükümeti bu konuda ne yapıyor? Victoria hükümeti ordu ile beraber çalışarak belirlenen 10 mahallede, ki bunlardan biri de benim mahallemde, kapı kapı gezerek test yapacaklar. Testi yaptırmama gibi bir şansınız var ama lütfen yaptırın diyorlar. Testler bu arada ücretsiz olarak yapılacak. Ordunun sayesinde de testler diğer eyaletteki laboratuvarlara gönderilerek daha hızlı sonuçlar elde edilecek. Umarım hemen geçer çünkü şu anda biz gerçekten burnumuzu dışarı çıkarmaya korkuyoruz. Evimizdeyiz, bir şey yapmıyoruz. Kapı kapı ekipler dolaşacak. Bunlar hemen size kapınızın orada test yapacaklar. Ayrıca belirlenen sokakların başına yerleştirilecek olan ambulanslarla da sizin ambulansa gidip orada sokağınızda test yaptırmanız da mümkün. Victoria hükümetinden devam edelim. Victoria hükümeti şöyle bir açıklama yaptı. Eğer koronavirüsü yüzünden hastalandıysanız veya test yaptırdınız ama işe gidemiyorsunuz çünkü yıllık izniniz olmayabilir, hastalık izniniz olmayabilir ve işe gitme durumunuz olabilir. Sizin parayı dert etmemeniz için Victoria hükümeti 1500 dolarlık bir ödenek ayırdı. Koronavirüsü yüzünden işe gidemeyen insanlar bu ödenekten yardım alacaklar. Avustralya'da ikinci dalga başladı mı? Sanırım en büyük soru bu. Şu anda Victoria'daki sayılar hızla artıyor. Dediğim gibi bugün itibariyle, yani 26 Haziran Cuma günü itibariyle elimizde hala hazırda 33 tane vaka sadece Victoria eyaletinde var. Bugün, bu sabah daha doğrusu izlediğim bir haberde New South Wales eyaletinde bir ilkokulda koronavirüs gözükmüş ve bunun için de okulu kapatıp temizliğe başlamışlar. Yani vakalar oraya da sıçradı. Yakın bir gelecekte sınırların açılması söz konusu mu?
Değil. Özellikle diğer eyaletlerden, Melbourne'dan gelecek insanlar için tedbir çağrıları yapılıyor. Hatta New South Wales eyaletinin bakanı Cigibör müdür nedir? He, Cigibör. Evet. Dedi ki Melbourne'dan gelecek insanları lütfen kabul etmeyin. Ne restoranlarınıza, ne iş yerlerinize, ne evlerinize hiçbir şekilde gelmelerini istemiyoruz dedi. Peki yasaklar geliyor mu? Victoria hükümetine şu anda çok büyük bir baskı var. Size daha önce bahsettiğim 10 tane belirlenmiş mahalleye tamamen bir karantina gelmesini istiyorlar. Ne giriş çıkış olsun ne başka bir şey olsun. Yine bu mahallelerden biri Bendeniz'in mahallesi. Yani diyorlar ki bunları karantina altına alın. Koronavirüs bitene kadar da bunlar öyle kalsın. Kimisi diyor ki 14 gün yeter, kimisi diyor ki 14 gün yetmez, 20 gün kalsın. Peki bizim Victoria hükümetinin cevabı ne oldu? Öneriler için çok teşekkür ederiz dediler. Fakat ölmekte olan ekonomimizi canlandırmak için şu anda bir karantina düşünmüyoruz. Onun aksine devletten de, federal devletten daha doğrusu yardım alarak ve ordudan yardım alarak binlerce kişiyi test yaptırmaya zorlayacağız dediler. Bu arada tırnak içinde söylüyorum zorlayacağımızı. Reddetme hakkınız var tabii ki ama sonuçlarına da katlanırsınız. Efendim belki biliyorsunuzdur, Haziran ayı Avustralya'da Financial Year's End diye geçer. Yani finansal yılın sonuna gelinmiştir. Artık vergi iadeleri başlayacaktır. Bunun için de işverenler zaten işçilerine bir takım böyle belgeler yollarlar. O yıl ne kadar kazandınız, ne kadar vergi ödediniz, hepsini Growth Certificate dedikleri bir belgede size yollarlar. Siz de o elektronik bir biçimde ATO yani Australian Taxation Office web sitesinden online bir şekilde vergi iadenizi isteyebilirsiniz. Fakat bu yıl bazı söylentiler var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Evden çalışmanın sayısının artması üzerine devletin sanırım vergilerde bir takım yardımlar yapılacağı düşünülüyor. Umarım böyle bir şey olur. Umarım vergi iadelerimiz bu yıl daha fazla olur. Bazı şeyler düşürülür. Malumunuz aylardır evden çalışıyoruz. Ben bundan hiç şikayetçi değilim çünkü ben birkaç gün evdeyim, birkaç gün ofisteyim. Müvekkillerimiz var sonuçta. Müvekkillerimizin hala acil mahkemeleri olduğu için bazı mahkemeler çalışıyor ve biz mahkemelere gidip geliyoruz zaten. Ama dediğim gibi yani bu yılki vergi iademiz biraz daha yüksek olursa hepimiz çok mutlu olacağız. Hazır indirimlerden bahsetmişken şimdi bir de trafik cezalarına bakalım. Trafik cezalarının da bir kısmının insanların hesaplarından silineceği söyleniyor. Bunlar için tabii kimler uygun, kimler uygun değil, ne tür cezalar silinecek bilinmiyor ama koronavirüs nedeniyle işini kaybeden ve belirli bir gelirin altında kalan insanların eğer trafik cezaları varsa bunların belirli bir kısmının silineceği söylendi. Ayrıntıları heyecanla bekliyoruz.
Bir diğer kötü haberimiz ise Avustralya'nın gururu Qantas'tan geldi. Geçen gün Qantas'ın CEO'sunun açıklaması üzerine tam 6000 kişi işten çıkarıldı ve bunu 1500 kişiyle takip edeceğini söylediler. Hatta önümüzdeki yıl Temmuz ayına kadar belirli uçuşların durdurulduğunu, bu yılın sonuna kadar da iç hatlarında sadece yarı kapasitede çalışılacağı söylendi. Hatta bazı uçakların park ettiğini, yani tamamen artık kapadıklarını ve en azından A380'lerin 3 yıl boyunca, muhtemelen 3 yıl boyunca kullanılamayacağını açıkladılar. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu: Scott Morrison hükümetinin getirdiği bir programı erken bitirmesi söz konusu. Peki bu yardım programı nedir? JobKeeper programı. İşverenleri için özel hazırlanmış bir programdı bu. O programda da sağ olsunlar bir sürü şey yanlış hesapladılar, ekstra paralar döndü, onu ne yapacağız diye düşündüler derken Scott Morrison dedi ki Eylül ayından itibaren bu JobKeeper programını bitiriyorum artık. Fakat çok erken bitirilen bir program bu. İnsanların hala JobKeeper'dan gelecek olan paraya ihtiyaçları var ki işçileri çalışabilsinler, maaşlar ödenebilsin. Eylül ayında bitecek olan bu program yüzünden Qantas'ta zaten durma noktasına gelmiş işleri yüzünden 6000 işçiyi dün itibariyle işten çıkardı. Keşke devletin JobKeeper'ı Eylül ayında bitirmemiş olmasını dilediklerini söylediler. Qantas gibi büyük bir şirketimizi kaybetmenin de acısını yaşıyoruz ki daha Virgin Airlines var. Virgin Australia, onun akıbeti ne olacak hiç bilmiyoruz. Kısacası ekonomi yerlerde arkadaşlar. Eylül ayında yine bizi kötü şeyler bekliyor. Bu sefer de iflasların artacağı açıklandı. JobKeeper'ın Eylül ayında bitmesiyle iş uzmanlarının Eylül ayından itibaren çok daha fazla iflas haberlerinin duyabileceğimizi olacağının bir öngörüsünde bulundular. Muhtemelen de yanılmayacaklar çünkü JobKeeper programı ne yazık ki çok erken bir biçimde hızlıca bitiriliyor. Peki Avustralya'da hiç mi iyi bir şey olmuyor? Oluyor. Asgari ücretler arttırıldı. Ama ne kadar arttırıldı? Beklenenin çok daha altında arttırıldı. Artık işte minimum gelir şu kadar olacak, bu kadar olacak. Şu anda tam olarak hatırlayamıyorum. O yüzden aşağıya bir yere bırakıyorum yeni minimum gelirimizin haftalık ne olacağını. Ve geçen gün yine Başbakan Scott Morrison bir açıklama yaptı. Avustralya'nın siber saldırı altında olduğunu söyledi. Abo dedik, nasıl bir saldırı dedik. Çok kapsamlıymış. Özel kurumlarımıza, devlet organlarına, artık nelerine varsa hepsine siber bir saldırı varmış. Dikkat edilmesi gerektiğini söylüyormuş. Adam apar topar böyle bir canlı yayın yapınca biz dedik ki he, demek ki durum gerçekten çok kötü. Şu anda bir de siber saldırı altındayız. Bakalım ne var? İşsizlik var. Koronanın ikinci dalgası geldi. Mahallemden çıkamama durumum söz konusu. JobKeeper Eylül ayında bittiği için iflaslar olacak. Qantas 6000 işçisini çıkardı. Önümüzdeki yıla kadar uçuş yok dedi. Ay, siber saldırıyı söylemiş miydim? Söyledim değil mi siber saldırıyı? Ha, %1'lik mi %2'lik mi ne ama milli gelirimizde bir artış da oldu be. Ama Ne güzel. Ve son artık bu da. Avustralya hükümeti bu arada üniversitelerine değişiklik getiriyor arkadaşlar. Ödenekler konusunda ve bu şu anda burada inanılmaz büyük bir tartışmaya yol açtı. Bunu özellikle böyle söylüyorum. İnanılmaz büyük. Çünkü inanamayacağımız bir şekilde kavga ediyoruz. Neden? Hemen anlatıyorum. Ciddiyet. Burası gerçekten ciddi. Herkesi etkileyecek bir konu bu, tamam mı? Özellikle öğrenciler için. Bazı bölümlerin fiyatları %13 oranında arttırılıyor. Kadar aslında diyeyim. Ve bazı bölümlerde bir o kadar ucuzlaştırılıyor. Örnek vermek gerekirse hukuk fakültelerinin %48 oranında artacağı, fakat matematik, hemşirelik, tıp gibi alanlarda okumak isteyen öğrencilerin ise daha ucuza artık okuyacağı söylendi. Bu hem sevindirici bir haber hem üzücü bir haber. İyi yandansa evet, tıp, hemşire, diğer alanlarda gerçekten çok açık var ve bunu karşılamak için eğer bu açığı kapatmak için okullar ucuzlaştırılacaksa harika bir şey. Fakat işin bir de şu yanı var. Aradaki farkı kim ödüyor? Devlet diyor ki eğer bir bölüm 8.000 dolarsa bunun 4.000 dolar olmasını istiyorum. Okullarda diyor ki tabii ki biz böyle bir şey yaparız. Peki o 4.000 dolarlık açığı kim ödeyecek? Hükümet de diyor ki ben ödemem. Peki hükümet böyle bir şeyi ödemezse bu insanlar öğretmenlerine, eğitim materyallerine nasıl para ayıracak? Bir kısım diyor ki bunlar bir şekilde çözülür. Bir kısım da diyor ki bu aslında eğitimi özelleştirmek için atılan ilk adım. O yüzden durumlar biraz karışık. Yani bu sanırım en çok yerel öğrenciler için olacak bir şey. Daha sonra ilerleyen aşamalarda muhtemelen uluslararası öğrenciler için de kapsamlı araştırılacak, yapılacak bir şey olacağını düşünüyorum ben. Umarım iyi olacaktır. Çok hızlı bir şekilde yine size bir sürü bilgilerini verdiğim bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Yarın 27 Haziran günü Türkiye saatiyle saat 2'de Eğitim Al'dan Burhan Bey ile beraber canlı yayın yapıyorum. Sorularınızı lütfen şimdiden hazırlayın. Biliyorum bunu çünkü Cuma'dan koyuyorum ertesi güne hazır olsun diye. Ne varsa sorularınız, çayınızı, böreğinizi, neyiniz varsa yanınıza alın. Çünkü sizi gerçekten dolu dolu çok güzel bir canlı yayın bekliyor. Sorularınızı bekliyorum. Başka bir sorun oldu. Canlı yayına yetişemediniz. Yorumlarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi aşağıdaki yorum kutusuna bırak. Ve kanalı destekleyen sevgili arkadaşlarım, size de çok teşekkür ederim. Yeni üyelerimiz var. Yeni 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 destekler var. Şu gariban öğrenci arkadaşınıza destek oldunuz ya. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Şimdi isimleriniz geliyor. Tekrar çok teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.